Cumhurbaşkanına hakareti normal bir suçlunun ceza almasını anormal görecek kadar çılgına dönen bu ucubelere Türkiye emanet edilemez. Soros kalıntılarına Türk milleti müstahak olamaz. Sorosçu Osman'la yatıp Sorosçu Osman'la kalkanlara özellikle hatırlatırım ki biz Hazreti Osman'ı biliriz. Osman Gazi'yi biliriz. Plevne kahramanı Osman Paşa'yı biliriz. Osman'ı biliriz ancak Soros'a ruhunu satmış Osman Kavala'yı bilmeyiz, bilmeyeceğiz. Bizim diğerleriyle aramızdaki fark buradadır. Çok şükür bizim mazimizde pek çok imrenilecek Osman vardır ki bunlardan birisi de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakınında bulunan, cesaretiyle nam salmış Topal Osman'dır. Ankara'da papazın bağında düzenlenen suikastle hayatını kaybeden Topal Osman'ın aziz anıları duruyorken Osman Kavala'nın peşine düşenler tarihin yanlış tarafına savrulan işgal tortularıdır. Rahmetle ve hürmetle yad ettiğimiz merhum Topal Osman'ın hakkının yendiği, haksızlığa uğradığı sonraki yıllarda tescil edilmiştir. Madem bir hak teslimi zaruridir, o halde Türklüğün bu bıçkın, korkusuz ve aslan parçasına iade itibarı da yapılmalı, vatan ve millete hizmetleri takdirle ve hürmetle sahiplenilmelidir. Bizim Osmanlarımız bize sonuna kadar yeter. Türk düşmanlarının Osmanlarına, onlara omuz verenlere, onlarla işbirliği yapanlara ruhumuzla karşı durmaya, şuurumuzla karşı çıkmaya, hesaplarını bozmaya muktediriz. Hepsinin bileğini Allah'ın izniyle de bükeriz. Bizim Osmanlarımız soyludur, Çepni Türküdür, dualıdır, vatanseverdir. Onların Kavalalı Osman'ı da Türkiye'nin sabıkalı düşmanıdır.